Merhaba Voonka Beauty takipçileri, ben astrolog Zeynep Turan. iki bin yirmi bir yılında neler yapıp neler yapmayacağımızı sizinle bu videoda paylaşacağım. Sevgili Koç burçları, iki bin yirmi bir yılının ilk dört ayında sevdiklerinize yönlendirmeye devam edin. Çünkü sevdikleriniz biliyorsunuz ki biraz aceleci. Eğer onları yönlendirmezseniz yine arkayı ortalığı toparlayan siz oluyorsunuz. Peki iki bin yirmi bir yılının ilk dört ayında ne yapmayın? Evinizle ilgili büyük değişiklikler yapmayın. Sevgili Koç burçları, iki bin yirmi bir yılının ilk tutulmaları Mayıs sonu ve Haziran ayında gerçekleşecek. Bu da demektir ki ek iş teklifleri alabilirsiniz. Bu ek iş tekliflerini kabul edin çünkü para sizden yana olacak ama ortaklık teklifini kabul etmeyin. Sevgili Koç burçları, iki bin yirmi bir yılının on beş Eylül'ünden sonra arabanızı değiştirmek ya da evinizi taşımak ve bununla ilgili büyük değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Ve bu aylar özellikle sizi desteklediği gibi sürpriz maddi gelişmeler ve kazançlar da elde edeceğinizi işaret ediyor. Ama iki bin yirmi bir yılının Ekim ayında çevrenizdeki insanların baskısı artabilir. Özellikle duygusal anlamda kendinizi bir telaşın içinde bulabilirsiniz. Her şey yoluna girecek. Ekim ayında abartılı tepkiler vermeyin. Sevgili Boğa burçları, iki bin yirmi bir yılının ilk günlerinde mücadele gezegeni Mars burcunuza taşınıyor. İlişkinize, birlikteliğinize, eğer evli bir boğa burcuysanız evliliğinize odaklanmanız gerektiğini vurguluyor. Buralardaki problemleri rahatlıkla çözebileceğinizi de işaret ediyor. Peki ne yapmayın sevgili boğalar? Uzun yıllardır aynı işi yapıyorsanız iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayına kadar işinizi değiştirmeyin. Sevgili boğa burçları, yaz aylarında yani iki bin yirmi bir yılının güneşi tepeye çıktığında, biz de bu salgından kurtulmaya başladığımızda sizin seyahatlerinizi destekliyor. Eğer iki bin yirmi bir yılında seyahat düşünüyorsanız veya gitmeniz, yapmanız gereken bir takım işleriniz varsa ya da yatırımlar yapmayı düşünüyorsanız iki bin yirmi bir yılının yaz aylarında bunu mutlaka Ağustos, Eylül aylarına denk getirin. Sevgili boğalar, iki bin yirmi bir yılının yaz aylarında açık sözlü olacağınız için sevdiklerinizi biraz yıpratabilirsiniz. Yaz aylarında konuştuklarınıza dikkat edin. Sevgili boğa burçları, iki bin yirmi bir yılının son aylarında iş kurmak istiyorsanız acele etmeyin ama ortaklı projeleri iyice inceledikten, irdeledikten, özellikle sözleşme kontrat bazlı yapıyı e, kafanızda netleştirdikten sonra ortaklı yapılara da iki bin yirmi bir yılının son dört ayında girebilirsiniz. Sevgili ikizler burçları, iki bin yirmi bir yılının ilk tutulmaları sizin burcunuzda gerçekleşecek. Bu da demektir ki aslında önce sizin yolunuzu açacak, sizi hırslandıracak, size güç katacak, en önemlisi de cesaret verecek. Yılın ilk dört ayında kendi işinizi kurmak isteyen bir ikizler burcuysanız düşünmeyin.
Ama tabii ki planlarınızı sevdiklerinize veya çevrenizdekilere de birebir aktarmayın. Çünkü dedikodulara maruz kalabilirsiniz. Sevgili ikizler burçları, ailevi konularla ilgili eğer bir takım sorunlar varsa hayatınızda bu da iki bin yirmi bir yılının yaz aylarından itibaren düzene gireceğini işaret ediyor. Ama siz yine de aileyle birlikte parasal kararlar veya ortak yatırımlar yapmayın. Sevgili ikizler burcu, özel hayatınızda yalnızsanız, birliktelikle ilgili gerçekten geçmişte güven kaybettiyseniz, kimseye güvenemiyorsanız iki bin yirmi bir yılının Eylül ayından itibaren karşınıza çok farklı insanlar çıkabilir. Aynı zamanda yeni dostluklar da edinebilirsiniz. Ama yine de siz herkesi birbirleriyle tanıştırırken çok dikkatli olun. Sevgili İkizler Burcu, yılı en güçlü kapatan burçlardan biri yine siz olacaksınız. Sonbahar aylarında yurt dışı veya şehirler arası iş teklifleri veya yeni projelere imza atabilirsiniz. Kontratlarınıza, sözleşmelerinize iki kere gözden geçirmenizi, yılın sonundaki Merkür Retrosu'nu yani yönetici gezegeninizin gerilemesine maruz kalmayın. Tavsiyem, ortaklık yaparken hakkınızı sonuna kadar özellikle iki bin yirmi birin son altı ayında koruyun. Sevgili Yengeç burçları, iki bin yirmi bir yılında aslında azade oluyorsunuz. Gökyüzü sizi özgür bırakıyor. yedinci evinizde toplanan gezegenler taşınıyor ve bu da demektir ki yeniden başlıyorsunuz. Geçmişten alacaklarınız, hukuksal konularınızı çözmeye başlıyorsunuz. iki bin yirmi bir yılının ilk dört ayında hukuksal konularla ilgili önünüze fırsatlar geliyor ve geçmiş dertleri geride bırakıyorsunuz. iki bin yirmi bir yılında yeni başlangıçlar yapan bir yengeç burcuysanız ilişkinizi iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayına kadar kimseyle paylaşmayın. Sevgili yengeç burçları, iki bin yirmi bir yılının yaz aylarında hem geçmişle ilgili hesapları kapatmış olacaksınız hem de yeni ilişkilere başlamış olacaksınız. Gireceğiniz çevrelerde geçmişten konuşmanızı pek tavsiye etmiyor gökyüzü. Eğer yaz aylarında kilo ile ilgili problemi olan ve bununla ilgili bir takım operasyonlar geçirmeyi düşünen, estetiğe ilgisi olan bir yengeç burcuysanız mutlaka Ağustos ve Eylül aylarını değerlendirmenizi tavsiye ediyor gökyüzü. Sevgili yengeç burçları, iki bin yirmi bir yılının son aylarında kendi işini yapan bir yengeç burcuysanız farklı iş teklifleri alabileceğinizi vurguluyor. Eğer evli bir yengeç burcuysanız eşinizin işine yardımcı olurken farklı çevrelerde bir takım dedikodulara da maruz kalabilirsiniz. Gelin siz yine yılın sonunda ketumluğunuzu ortaya koyun. Kimseyle pek bir şeyinizi paylaşmayın. Sevgili Aslan burçları, iki bin yirmi bir yılının ilk altı ayında yatırımlarınızın yerini değiştirmek isteyebilirsiniz. Size en büyük tavsiyem yılın ilk altı ayında yatırımlarınızın çok yerini değiştirmeyin. Sonra canınız sıkılabilir.
Peki görünüşünüzle ilgili değişiklikler, bunu zaten iki bin yirmi bir yılı size getirmek istiyor. Çünkü yedinci evinizde iki büyük gezegeni misafir edeceksiniz. Görünüşünüzle, saçınızla, stilinizle uğraşmak isteyeceksiniz ve yaz aylarında baştan kendinizi tasarlamak isteyeceksiniz. Bunun için de en doğru ayınız Ağustos ve Eylül ayları. Sevgili Aslan burçları, ekonomik anlamda kendinizi eğer yılın başından itibaren yorgun hissediyorsanız yılın son aylarında ekonomik anlamda güçleneceksiniz. Özellikle şehir değiştirmek isteyen ya da iş değiştirmek isteyen aslan burçlarının önüne farklı fırsatlar gelecek. Peki iki bin yirmi bir yılının son aylarında neye mi dikkat etmelisiniz? Hakkınızda konuşanlara, eski sevgililere ve en önemlisi ise yakın arkadaşlıklarınızla ilgili yanlış anlaşılmaların oluşmaması için çok da herkesin hayatına yorum yapmamaya özen gösterin. Sevgili Başak Burçları, iki bin yirmi bir yılında kendinizi yenilenmiş hissedeceksiniz. Çünkü iki bin yirmi bir yılı size aslında huzur vermeyi ve bir şekilde de konfora taşımak istiyor. Bunun başında eğer sevgili Başaklar eğitime yatırım yapmak istiyorsanız bunu ilk dört aya getirmenizi tavsiye ederim. Eğer estetikle ilgili, güzellikle ilgili, stilinizle ilgili değişiklikler yapmak istiyorsanız Mayıs ayına kadar kendinize biraz ara verin. Çünkü gökyüzü desteğini almazsınız, moraliniz bozulabilir. Sevgili Başaklar, iki bin yirmi bir yılının özellikle Haziran ayından itibaren Jüpiter yedinci evinize taşınıyor. Bu da demektir ki seyahatlerinizi, organizasyonlarınızı destekliyor. Eğer uzun yıllardır planladığınız bir ev alımı projeniz varsa bunu da iki bin yirmi bir yılının Haziran-Ağustos ayına denk getirebilirsiniz. Eğer yalnız bir başaksanız, kimseye güveniniz kalmadıysa size tavsiyem eski ilişkilerinize şans vermeyin. Çünkü Jüpiter gelecekte önünüze güveneceğiniz insanların çıkabileceğini işaret ediyor. iki bin yirmi bir yılının yaz ayları sizi daha fazla seviyor, bilginiz olsun. iki bin yirmi bir yılının son aylarında ise takdir göreceksiniz ama en önemlisi ise ailevi konulardaki sorumluluklarınız azalıyor. Özellikle ailede kardeşlerle ilgili bir iş yapmayı düşünen Başaksanız size tavsiyem kendi işinizi çok da akraba, aile sokmayın. Özellikle iki bin yirmi bir yılının son aylarında. Sevgili terazi burçları, eğer iki bin yirmi bir yılına yalnız girdiyseniz, kalbinizi ısıtacak, ikna edecek kimse olmadığını söylüyorsanız iki bin yirmi bir yılının ilk dört ayı sizi çok seviyor. Hiç olmadık, hiç daha önce öngörmediğiniz yerlerden veya çevrelerden birileriyle tanışacağınızı vurguluyor. O yüzden de ön yargınızı gelin iki bin yirmi birin ilk dört ayında kaldırın.
Eğer evliyseniz ve kafanız karışıksa, evliliğinizle ilgili bir sorunlarınız varsa, buralarda kimin sorumluluk alacağını tartışıyorsanız iki bin yirmi bir yılının Haziran ayında evliliğinizi masaya yatırmayın. Sevgili teraziler, iki bin yirmi bir yılında eğer diyet yapacaksanız, kilo ile ilgili konu, kafanızda konular varsa, bir türlü evirip çevirip istediğiniz noktaya kendinizi getiremediyseniz Haziran, Ağustos ayları arasında ağır diyetler yapmayın. Malum sağlığımız her şeyin başında geliyor. Sevgili teraziler, kendi işinizi yapıyorsanız veya ortaklı bir iş yapıyorsanız iki bin yirmi bir yılının özellikle Kasım-Aralık aylarında gökyüzünde yine geçişler olacak. Oralarda sözleşmelerinize, anlaşmalarınıza, telefon trafiğinize ve en önemlisi ise sözlerinize daha çok sahip çıkın. Unutmayın, bazı konularda fazla içerliyorsunuz, kişiselleştiriyorsunuz, alınganlık yapabilirsiniz, yapmayın. Sevgili akrep burçları, iki bin yirmi bir yılında yüklerinizden kurtuluyorsunuz. Yılın ilk günlerinde, özellikle ilk dört ayında dinleneceksiniz. Eski eşyalar, kafanızdaki yorgunluklar, sizi çekiştiren ne varsa, aşağı çeken ne varsa hepsini üzerinizden atacaksınız. Daha zinde olacaksınız. Eğer bugüne kadar yoğun tempoda çalışmış bir akrep burcuysanız iki bin yirmi bir yılının ilk dört ayında spor yapmayı ihmal etmeyin. Çünkü eklem ağrılarınız gitgide artabilir, bilginize. Sevgili akrep burçları, iki bin yirmi bir yılında özellikle yaz aylarında yoğun çalışan bir akrep burcuysanız işinizle ilgili düzenlemeler yaparken iş yerini taşımayı düşünüyorsanız bunu da ihmal etmeyin. Hayata geçirin diyor gökyüzü. Çünkü iki bin yirmi bir yılında özellikle maddi konularda sürpriz gelişmeleri de beraberinde getiriyor. Tabii ki bu maddi konularda fırsatlar önünüze çıkarken iki bin yirmi bir yılının Ekim ayına kadar ailedeki maddi konulardaki sorunları da fazlaca çözmenizi tavsiye etmiyor. Çünkü geçmişte bunları fazlasıyla yapmış bir burçsunuz, hatırlayın. Eğer evli bir akrep burcuysanız ve çocuğunuz varsa, eğitimiyle ilgili telaşlarınız varsa iki bin yirmi bir yılının son günlerinde su akıp yolunu bulduğunu, fazla abarttığınızı, korkularınızın içinde kaybolduğunuzu fark edeceksiniz. Çünkü buralarda her şey, özellikle eğitimle ilgili konular, çocuğunuzla ilgili konular çözülecek, bilginiz olsun. Sevgili yay burçları, iki bin yirmiyi iki büyük tutulmayla kapattınız. Sizi yakından ilgilendirdi. Çevrenizde fazla sıkışmalar var, gerginlikler var. Sizi bir takım olaylara çekmeye çalışıyor olabilirler. Size son yıllardaki tavsiyemi tekrar hatırlatıyorum. Sizi geçmişe çekmeye çalışmasınlar. Siz gelin geçmişten iki bin yirmi birin ilk günlerinden, özellikle ilk dört ayından itibaren kurtulun.
Geçmişe çok şans vermeyin. Özellikle geçmişten birileriyle barışıp ilişki kurup da hayatınızı kurmaya hele de sakın kalkmayın. Çünkü yılın son günlerinde fikriniz değişecek, bilginiz olsun. Sevgili yay burçları, yaz aylarında burcunuzda gerçekleşecek tutulma yeni çevrelere gireceğinizi işaret ediyor. Hatta mesleki ve sektörel anlamda da farklı bir yön çizeceğinizi de vurguluyor. Hiç ummadığınız birileriyle tanışabilir, kaynaşabilir, farklı işbirliklerine bile soyunabilirsiniz. Eğer iki bin yirmi bir yılının ilk dört ayında eğitim almış bir yay burcuysanız yılın ikinci yarısında bu eğitimi farklı fırsatlara çevireceksiniz. Yani geçmişe bakmazsanız, iki bin yirmi bire doğru net bir şekilde giriş yaparsanız inanın bu yıl tutulmalarla birlikte kazanan siz olursunuz. Özel hayatınızda ise ailevi konular, ailevi sırlar yaz aylarında karşınıza çıkabilir. Gelin siz buralarda tepkinizi keskin bir şekilde ortaya koymayın. Bırakın bakalım aile bireyleri, sırların sahipleri olanlar ortalığı nasıl topluyor, bir oraları gözlemleyin. Sevgili yay burçları, zaman zaman yorgunluğunuz tabii ki iki bin yirmi bir yılında olacak. Ama unutmayın, iki bin yirmi bir yılında siz kalemi kıran burç olacaksınız ve bunu da son dört ayda yapacaksınız. Özel hayatınızla ilgili büyük değişiklikler, aileyle ilgili düzenlemeler, eğer varsa ailede bir miraslık konu, bunu da iki bin yirmi bir yılının son aylarında çözeceğinizi işaret ediyor. Peki ne mi yapmalısınız? Kararlarınızdan kolay kolay ödün vermeyin ve asla pişman olacağınız konulara evet demeyin. Sevgili Oğlak Burçları, iki bin yirmi bir yılında burcunuzda toplanan gezegenlerden kurtularak başlıyorsunuz. Bu da demektir ki aslında kendinizi iyi hissedeceksiniz. Romantizminiz artacak. İlişkiye, sevgiye, kendinize daha çok zaman ayıracaksınız. iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayına kadar gökyüzü sizi ikili ilişkiler konusunda çok destekliyor. Peki ne mi yapmayın? Kıskançlık yapmayın. Bu biraz sizin için zor olacak ama ilişkinizin içinde iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayına kadar dedektifçilik oynamayın. Sevgili Oğlak Burçları, eğer ikili ilişkilerle ilgili hayatınızı ilk altı ayda oturtursanız yılın ikinci yarısından itibaren ekonomik anlamda, kariyer anlamında güçleneceksiniz. Unutmayın, siz sevilince mutlu olan, çalışan, üreten, yenilikler yapan, risk alan bir burçsunuz. iki bin yirmi bir yılında gezegenler hava burcunda hareket ederken kariyer konusunda önünüze farklı fırsatlar çıkaracak. Kreatif tarafınızı ön plana çıkaracaksınız. Kendi işinizi kurmak ya da kendinize göre farklı sektörlerde farklı iş yerleri açmak isteyebilirsiniz. Bunun için de doğru tarih sizin için iki bin yirmi bir yılının Ağustos-Eylül ayları. Peki ne mi yapmayın?
Muhasebenizi, paranızı, ekonomik konularınızı herkesle özellikle iki bin yirmi bir yılının sonbahar aylarında paylaşmayın. Sevgili Oğlak burçları, eğer semtinizi veya evinizi değiştirmeyi düşünüyorsanız bunun için eskiden daha önce oturduğunuz çevreleri göz önünde bulundurun. Yeni bir çevreye girmek için özellikle iki bin yirmi bir yılının son aylarını değerlendirmeyin. Çünkü unutmayın, siz bazı konularda alışkanlıklarını kolay kolay bırakabilen bir burç değilsiniz. Sevgili Kova burçları, iki bin yirmi bir yılında sizi konuşacağız. Sizin gibi davranacağız. iki bin yirmi bir yılının aslında bir bakıma siz en şanslısısınız. iki bin yirmi bir yılında şans gezegeni ve öğreten gezegen, burcunuzu destekleyen gezegen sizin burcunuzda hareket edecek. Bu da demektir ki en çok siz konuşulurken geçmişte apar topar biten ilişki, evlilik veya bir ortaklık var ise bunu iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayına kadar masaya yatıracaksınız. Peki bu sizin için iyi bir şey mi? Bence kalbinizin sesini dinleyin diyor gökyüzü ve Mayıs ayına kadar geçmişe şans vermekten korkmayın. Sevgili Kova burçları, iki bin yirmi bir yılının Haziran ayından itibaren eğer yalnızsanız, hele de problemli ilişkiler yaşadıysanız, kimseye güvenmiyorsanız, hayal kırıklıklarım büyük diyorsanız Haziran ayından sonra gerçekleşecek tutulmalarla birlikte gökyüzü size yeni bir ilişki vaat ediyor. Ve bu da geleceğinizi kuracağınızı işaret ediyor. Size tavsiyem ilişkinizi hızlı yaşarken çevrenizdekilerle detaylarını paylaşmayın. Çünkü siz farklı görüşlerden etkilenen bir burçsunuz. Sevgili kovalar, iki bin yirmi bir yılında eğitimle ilgili konularınız varsa, yarım kaldığını düşünüyorsanız veya eğitimle ilgili adımlar atmayı düşünüyorsanız Haziran ayından itibaren gökyüzü sizi desteklerken Eylül'e kadar da yarım kalmış birçok şeyinizi halledebileceksiniz. Eğer yeni bir eğitim alanına merak duyuyorsanız veya adım atacaksınız, bunu da Eylül ayından önce hayata, yürürlüğe koymayın diyor gökyüzü. Sevgili kovalar, on Ekim'den sonra tüm birikiminizi işinize tam anlamıyla yatırmanızı tavsiye etmiyor. Çünkü oralarda burcunuzda hareket eden Satürn düz seyrine girerken farklı kazanç kapıları ve fırsatlar da önünüze çıkarabilir. Yıl sonuna doğru kilo alımı Satürn'ünüzün burcunuzda düz seyriyle ilgili. Eğer buralarda iştahınızı, sporunuzu kontrol ederseniz iki bin yirmi bir yılını en fit bitiren burçlardan biri de siz olacaksınız. Sevgili balık burçları, iki bin yirmi bir yılının aslında kendi içine dönen, kafasını toparlayan, huzur bulan burcu sizsiniz. Ama gelin görün ki sevdikleriniz, çevrenizdeki kişiler size bir takım sorumluluklar vermek isteyecek. Bu da demektir ki Mayıs ayına kadar biraz yorulacak ve koşturacaksınız. Size tavsiyem burada ne yapmayın?
Sevdiklerinize geçmiş konuları açmayın, hesaplaşmaları masaya dökmeyin. Sevgili balıklar, iki bin yirmi bir yılının Haziran ayında şans gezegeni burcunuza taşınacak. Aslında bir bakıma yılın ikinci şanslısı sizsiniz. Buralarda daha önce tazminat, dava gibi konular olan balık burçları çok şanslı. Alacaklarını alacaklar. Eylül ayına kadar da farklı fırsatlar ön plana çıkabilir. Ama size tavsiyem, alacaklarınızı tahsis ettiğinizde aniden bir anda yatırıma özellikle de Eylül ayına kadar çevirmeyin. Sevgili balık burçları, iki bin yirmi bir yılında farklı bir sektöre girmek istiyorsanız, özellikle eğitimle ilgili bir şeyler yapmak istiyorsanız, kendi işinizi kurmak istiyorsanız tavsiyem on beş Ekim'den sonra gökyüzü sizi destekliyor. Oralarda isterseniz bir şirket bile kurabilirsiniz. Sevgili balıklar, özellikle çocuğu olan balık burçları, çocuğunuzun eğitimi için yurt dışı veya farklı alanlara ilgi duyduğunu fark eder de yönlendirmek istiyorsanız buralarda acele etmeyin. Zaten iki bin yirmi bir yılının kendi içinde bir sırrı var. Yeni dünya düzeninde dijital eğitimi desteklediği için çok farklı eğitim alanlarında çocuğunuza fırsatlar da çıkabilir. Sevgili Voonka Beauty takipçileri, inşallah bu videoda anlattıklarım yıl boyunca işinize yarayacak. Yanı sıra size bir sürprizim daha var. Bu videonun altına yorumlarınızı bırakırsanız ve bir arkadaşınızla etiketlerseniz şanslı on dört kişiye imzalı iki bin yirmi bir kitabımı hediye edeceğim.